Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Az laf çok maç diyoruz. Bomba gibi maçları sizleri kankimle beraber yorumluyoruz. Cuma, cumartesi, pazar. Çok fazla bir maç yok ama kısık bültende inceledik, sık dokuduk. Sizler için çok güzel maçlar seçtik. Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Dediğin gibi fena bir bülten var. Ee, yine milli ara üzülüyoruz. Sıkıntıda takılıyoruz ama yapacağız bir şeyler. Güzel maçlar seçtik. Yine kazanacağız, yine kazandıracağız. Direkt maçlara geçelim abi, direkt.
Haydi bakalım. Moravce Prorezova maçıyla başlıyoruz. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Kardeşim kupa maçı. Kupada genelde karşılıklı gol var tercih ediyoruz biliyorsun. Bu maçta karşılıklı gol var ve maç sonu iki bekliyoruz.
Haydi bakalım. Fil dişi sahili Seyşeller.
Ee, kardeşim bu maçta da e, alt üste gidiyoruz. Alt üste gittiğimiz için de direkt ben, ben beş buçuk alt, dört buçuk alt bekliyorum. Alt üstün şöyle oranlarına burada baktığımız zaman altı buçuk altın oran bir elli iki tertemiz oran bence.
Haydi bakalım. Arkadaşlar bu oranlar Türkiye'deki site için geçerli. Bizim oynadığımız yurt dışındaki sitelerde Telegram'da mevcut. Telegram videonun açıklama ve yorum kısmında yer almaktadır. Instagram'da aynı şekilde oradan takip etmeyi, ücretsiz canlı bahislerden faydalanmayı unutmayın. Her şey ücretsizdir. Bunu tekrar üstüne basa basa söylüyoruz. İngiltere Malta maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Kardeşim İngiltere Malta maçında da yine e, alta gideceğiz. Şöyle baktığımız zaman zaten İngiltere garantilemiş gibi bir şey. Alt üste gittiğimiz zaman da dört buçuk alt, beş buçuk alt değerlendireceğiz.
Haydi bakalım. Ben e, ben de dört buçuk alt olacağını düşünüyorum. Mantıklı gibi geliyor bana da. İtalya Kuzey Makedonya maçıyla devam edelim.
Hemen bakalım kardeşim. İtalya maçı alır düşüncesindeyiz. E, oran açılmamış. Oran açılmadığı için de ilk yarı bir buçuk üst diyoruz bu karşılaşmaya. Ve İtalya maçı rahat alacaktır. Handikap yapacaktır. İki handikap bekliyorum.
Haydi bakalım. Ben de İtalya'dan iki handikap bekliyorum. İlk yarı mutlaka gol bekliyorum arkadaşlar İtalya'nın maçlarında. Özellikle kendi evinde gol atmayı seviyor ilk yarıları. Larne Coleraine.
Maç sonu bir diyoruz. iki buçuk üst diyoruz Larne Coleraine'de. Ee, ev sahibinin oranı zaten bir otuz yedi. Handikapta yapabilir. bir otuz yedi güzel oran.
Haydi bakalım. İngiltere Malta maçını konuştuk mu? Konuşmadık.
İngiltere Malta maçını konuştuk kardeşim. Bir sonraki güne geçelim.
Honduras Meksika.
Maç sonu iki. Güzel bir maç. iki buçuk üste gider bu maç. İlk yarı gol olur bu maçta.
Evet, ilk yarı gol olur. Ben karşılıklı gol var bekliyorum maçta.
Honduras Meksika'ya gol atar diyorsun.
Yani böyle saçma sapan bazen sürprizler oluyor ya. Böyle bir deplasman takımı böyle bir tane atar, beş tane yer gibi geliyor bana. <laughs> Güzel. Dumbarton Elgin City. Elgin City.
Yani kardeşim bu maçta karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bekliyoruz. Dumbarton e, rahat bir şekilde yenecektir. Handikap yapacaktır. Ev sahibinin alır oranı bir yirmi beş. Handikaplı oranı da çok daha güzel değerlendirelim.
Evet, sevdiğim bir takım herhalde.
Evet, Dumbarton güzel bir takım.
Dumbele. Ee, İsviçre Kosova maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Kardeşim İsviçre maç sonu bir diyoruz. Şöyle bir oranlara da göz atıyoruz birlikte. bir on yedi oran açılmış. Handikaplı bir, maç sonu bir, tertemiz maç.
Ve Almanya Türkiye maçı diyelim. Ne diyorsun maça? Karşılıklı gol var olur mu?
Kardeşim ben bu maçta bir sürpriz bekliyorum. sıfır diyorum, maç sonu bir. İkinci tercihim karşılıklı gol var. Üçüncü tercihim de üç buçuk alt.
üç buçuk alt. Maç sonucu bir.
Yo. Maç sonucu sıfır, karşılıklı gol var.
Haydi ya.
Evet. Yani hazırlık olduğu için iki tarafta kasmayacaktır. Dostluk maçı başladığı gibi bitsin yani. Sıfırdan sıfırda girilir.
Haydi bakalım. Ee, şimdi bir sonraki güne geçiyoruz. Bir sonraki güne geçtiğimizde Belçika Azerbaycan.
Lan bağırma amına koyayım.
Belçika Azerbaycan. <laughs> Belçika Azerbaycan maçında.
Kardeşim Belçika
Bu oran açmamışlar herhalde. Yani bizim oynadığımız sitede oran var da burada yok şu anlık ama tabii.
ee, henüz bültenler açılmadı. Bültendeki oranlar açılmadı. Cuma'dan sonra açılacak. Biraz erken çekiyoruz videoyu. Biz yani maçları analiz edeceğiz. Azerbaycan güzel bir galibiyet aldı. üç sıfır İsveç'i. Ee, bu karşılaşmada da bence Belçika'ya handikaplı yenilecekler düşüncesindeyiz. Oran açılır ama kaç açılır bilmiyoruz. iki handikap yapacaktır ve maç sonu üst olacaktır rahatlıkla.
Haydi bakalım. İskoçya Norveç.
Karşılıklı gol var bekliyoruz. K G var beklediğimiz bir maç.
Karşılıklı gol varın babasıdır bu maç bence de. Portekiz İzlanda.
Kardeşim Portekiz İzlanda dört buçuk gol alt, iki buçuk gol üst, yani üç gol olma ihtimali, dört gol olma ihtimali yüksek. Handikaplı Portekiz'in alacağı bir maç.
Liechtenstein Lüksemburg.
Bu maç kim seçti amına koyayım?
Ben.
Harika. <laughs> Mükemmel.
<laughs> Ya bu maç bence e, güzel bir maç olacak.
Şöyle
Ben Lüksemburg'un alacağını.
kardeşim Lüksemburg handikaplı üç handikap, dört handikap yapar.
Evet. Evet. Yani böyle güzel maç. Güzel de oran verecekler.
Umuyoruz, umuyoruz o yönde.
Ekmek maçı.
Tabii tabii tabii.
Ekmek maçı.
Ekmek maçı. <laughs> Yeni yeni sitelerimiz var.
<laughs>
Ekmek maçı.
Ekmek maçı. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler için ücretsiz analizler yaptık. Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'da ücretsiz canlı bahisleri sizler için veriyoruz. Son olarak genel olarak ufak bir yorum yapalım bültenle alakalı. Şimdi kısıtlı bülten var ama her şeyi inceledik. Kankimle beraber değil mi?
Kesinlikle kardeşim, kesinlikle.
Yani güzel maçlar seçtik siz için.
Sizin için güzel maçlar var.
Schweinsteiger. Şimdi arkadaşlar canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınları takip etmeyi unutmayın. Bakın canlı yayınlarda da özellikle önümüzdeki hafta tekrardan e, ligleri, liglerin başlamasıyla beraber o ligleri yorumlayacağız.
Liglerin başlamasıyla tekrar.
Şampiyonlar Ligi'ne, UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi vesaire derken çok güzel maçlar var.
Çok güzel maçlar var.
O yüzden kanala abone olun. Kanala abone olursanız canlı yayınlardan haberdar olursunuz. Videoyu ilk attığımızda da siz haberdar olursunuz. Ondan sonra görmedim etmedim demeyin. Bir de ücretsiz çekilişler yapıyoruz ya da para ödülleri dağıtıyoruz. O yüzden mutlaka abone olalım. Desteğinizden dolayı teşekkürler. Sen başka bir şey söylemek ister misin?
Adamsın kardeşim. Herkese bol şans, bol kazançlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.